AKP Bigadiç eski ilçe başkanı İsmail Avcu, 2001 senesinde AK Parti'nin ilk kurucu başkanıyım. 2002 seçimlerinde adaydım, partimizi temsil ettim. Sonra kongreyle yolumuza devam ettik. 2007 yılında yine aday adaylığım oldu. AK Parti ile hep yolumuza devam ettim. Hizmete devam etmek amacıyla tekrar adayım. AK Parti hareketinin bir parçası olmaktan gurur duyduğumu, ülkemin geldiği bu noktada ve bundan sonra da hep birlikte gideceğimiz yollarda bu fidanın dikilmesinde bir parça olmaktan onur duyduğumu söylemek istiyorum. Hep birlikte çalışacağız ve bu ülkeyi çok daha ileri noktalara getireceğiz. Şimdi seçime gidiyoruz. Eski seçimleri de hatırlıyoruz. Bu ülkede seçim ekonomisinin uygulandığı, popülizmin had safhaya çıktığı, bürokrasi çarkının durduğu bir Türkiye'den artık istikrarlı, huzurlu, önünü gören bir ülkeye doğru gidiyoruz, dedi.
Bu arada bakıyorum çok büyük ilgi var, alaka var. Hakikaten çok donanımlı, çok yetişmiş, çok kıymetli arkadaşlarımız aday oluyorlar. Buradan bir kalite çıkacak. Buradan ülkemiz kazanacak. Gelişmiş, kendisini geliştirmiş, hakikaten birikimli arkadaşların olması demokrasinin de önünü açacak. Bu partinin de ülkemizin de kaliteyi çok çok yükseltecek. Bunun için de ayrıyeten hassasiyetle bu arkadaşlara, aday arkadaşlara teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum.